Birlikte başaralım. Kıymetli yurttaşlarım, bu ülkede Türkler ile Kürtlerin ülke bütünlüğü içinde her iki kesimin de kendisini güvende ve mutlu hissedeceği bir geleceği gönülden destekleyenler yorum bölümüne +1 yazabilirler mi? Algı çoğu zaman olgunun kendisinden çok daha belirleyicidir. Kürt sorununun çözümü de çözümsüzlüğü de bu algılarla yakından ilgilidir. Ne yazık ki gönül birliğimiz hızla bozuluyor. Birbirimize karşı iyi algılar gitgide azalıyor. Türklerin önemli kesimi Kürtleri kendi vatanlarını bölecek, kendi devletlerini parçalayacak, kendilerini son sığınakları olan Anadolu'dan da çıkaracak bir tehdit olarak algılıyor. Kürtlerin de önemli bir kesimi Türkleri kendi ana yurdunda kendisini yok etmeye çalışan, asimile eden, kimliklerini yeryüzünden silmek isteyen bir tehdit olarak görüyor. Bu algının önemli kısmı birebir temas yerine ikinci el bilgilere, medya ve sosyal medyanın iyi niyetli olmayan içeriklerine dayanmaktadır. Sosyal psikolojideki araştırmalar, insanların dış grup yani öteki yani rakip veya düşman olarak gördükleri grup ile hiç temasları olmamışsa onları olduklarından çok daha tehlikeli gördüğünü, onlardan gereğinden fazla korktuklarını, riski çok abarttıklarını, çok fazla düşmanlaştırdıklarını ispatlamıştır. Buna karşın dış grup ile bir temas sağlayanların ön yargılarının önemli oranda azaldığı, empati yaptıkları ve uzlaşmaya daha yatkın oldukları anlaşılmıştır. Doktora saha araştırmam sırasında bunu Ankara'da da Yozgat'ta da defalarca teyit ettim. Doğu ve Güneydoğu Anadolu'ya öğretmen, sağlık memuru gibi sivil bir görevle gidip halkı doğrudan tanıyıp temas kurmuş olanların ön yargıları neredeyse yoktur. Kürtleri tehdit olarak görmezler ve sorunun pekala barışçıl şekilde çözülebileceğine inanırlar. Fakat bölgeye hiç gitmemiş, sivil halkla temas kurmamış, bir sofraya oturmamış kişiler aşırı önyargılı, aşırı dışlayıcı, düşmanlaştırıcı bir algıya sahiptir. Hal böyle olunca siyasiler sorunu çözmek isteseler de halk desteğini sağlayamayacakları için oy kaygısı ile kalıcı adımlar atamazlar. Adım atacak olsalar dahi ilk tepkide geri adım atar ve milliyetçi histeriye kendilerini de kaptırıp milliyetçiliğin dozunu bir kademe daha yukarı taşırlar. Kesin olan bir şey vardır ki Kürt sorununun Türkiye'yi yıpratmasından, hatta parçalamasından memnun olacak birçok dış güç vardır. Bunu tahmin etmek zor olmasa gerek. Kesin olan başka bir şey daha vardır ki o dış güçlerle işbirliği içinde olan Türkler ve Kürtler de mutlaka vardır. Kim olduklarını bilemem ama varlıklarını tahmin edebilirim. Fakat daha ilginç, daha düşündürücü olan başka bir kesim vardır ki içerideki statüsünü, içerideki konumunu, varlığını Kürt sorununun varlığına borçludur.
Hem Türkler arasında hem de Kürtler arasında bu sorun sayesinde öne çıkan, güçlenen kişiler, ideolojik gruplar ve kurumlar vardır. Bu üç kesim, yani dış güçler, dış güçlerin içerideki uzantıları ve bir de varlığını bu sorunun varlığına borçlu olan odaklar sorunun bitmesini istemezler. Özellikle varlığını bu sorunun varlığına borçlu olanlar bu sorunun bitmesini istiyormuş gibi görüntü verir ama bitmemesi için elinden gelen her şeyi yapar, kışkırtır, alevlendirir, körükler. Çünkü sorun biterse kendileri biter. Ülkenin ezici çoğunluğu bu sorundan fayda görmek bir yana sevdiklerinin canıyla bedel vermiştir. Vergileriyle yüz milyarlar vermiştir. Sorun derinleştikçe ülkesinin parçalanması riskiyle karşı karşıyadır. Bu yüzden ülkenin ezici çoğunluğu tüm kirletmelere, tüm zihin zehirlenmelerine rağmen sorunun çözülmesini ister. Biz bu ülkenin barışçıl yurttaşları, birbirimizin kimliğine saygı duyarak bu ülkeyi çocuklarımızın güvenli geleceği için hazırlayabiliriz. Çocuklarımıza Irak gibi, Suriye gibi 10 yıllar sürecek çatışmalar, mültecilikler, yoksulluklar, parçalanmışlıklar bırakmak yerine onlara huzurlu bir ülke bırakabiliriz. Bu bizim bugün yapacaklarımıza, bugün alacağımız tavra bağlı. Eğer başaramazsak bile en azından samimi olarak elimizden geleni yaptığımızı kendimize söyleyebilmeliyiz. Çok basit bir şey deneyelim. Bir kardeş aile bulalım. Batıdaki Türk kardeşlerim, Doğu ve Güneydoğu Anadolu'dan daha önce hiç tanımadığınız bir kardeş aile bulun. Onlarla telefondan görüntülü görüşmeyle başlayın. Aileniz birbirini tanısın. Sonra birbirinizi birer hafta evinizde misafir edin. Mesela Edirne'deki bir aile, Hakkari'deki bir aileyi bir hafta evinde misafir etsin. Sofrasında ne varsa onu paylaşsın. Misafir odasını paylaşsın. Ardından Hakkari'deki aile Edirne'dekini evinde misafir etsin. Mardin'deki Manisa'daki ile, Denizli'deki Van'daki ile ve benzeri. Gerçekten birbirimizi aile ortamında, evinde, yaşam alanında tanıyalım. O zaman birbirimizi anlarız. O zaman birbirimize ne çok benzediğimizi yeniden keşfederiz. O zaman birbirimize tehdit olmadığımızı yerinde görürüz. O zaman ülkemizi huzur ve barış içinde yaşadığımız, kardeşçe yaşadığımız, kimsenin kendisini öteki hissetmediği, kimsenin kardeşini tehdit olarak algılamadığı bir ortamı yaratmış oluruz. İşte o zaman bize rağmen ne dış güçler, ne onların iç uzantıları, ne de bu sorundan beslenen odaklar başarılı olamaz. Onların oyunlarını bozarız ve oyunun kurallarını kendimiz yazarız. Eğer inanırsak ve bu yönde adım atarsak bizi kimse engelleyemez. Başarırız.
Fikrini yorumlara ekle, videoyu paylaş. Eğer bu ailelerden biri olmaya gönüllüyseniz videonun altındaki yorumlara bunu belirtin. Karşı taraftan sizi bir aile bulur ya da biz size bir aile tanıştırırız. Gel kardeşim kucaklaşalım. Gel birlikte başaralım.